İki kişi birbiriyle gayet iyi uyumlu anlaşıyorlar. Fakat anne ve baba bu işi istemiyorsa, anne babayı kırmadan bu işe nasıl e, bir yol açabiliriz?
Yol bulacağız.
Yani
Anne ve babayı ikna edeceğiz Talha.
olmuyorlar hocam.
Nasıl olacaksa yani acele etmeyin. Mesela şimdi söylediniz, anne ya da baba mesela diyelim ki bir memleket meselesinden dolayı itiraz etti. Oluyor mu böyle? Oluyor. İşte diyelim ki sen Erzurumluysan, kızımız Tekirdağlıysa diyor ki ya bizim ne işimiz var Trakya'da? O da diyor bizim ne işimiz var o soğuk memlekette? Ya da Türk Kürtse mesela, Kürtlerden kız alınmaz, kız verilmez ya da Türklere kız verilmez. Var ne yazık ki bunlar. Var yani, bunları yaşadık, yaşıyoruz da halen. Ya da başka bir mülahazası var mesela şeyimizin, anne ve babamızın. Her neyse bir anda söyledik, ilk tepkiyi gösterdiler ya. O ilk tepkiden sonra gençlerimize ben şunu tavsiye ediyorum, acele etmeyin. Durun, biraz nadasa bırakın, soğusun. Bazen kız babaları mesela ilginç triplere giriyorlar, böyle garip garip hallere giriyorlar. Bazen anneler, yani bunlar yaşanıyor, yaşanmaz değil. Ama o ilk vuruştan sonra aradan bir bir ay geçti, iki ay geçti. Makul bir biçimde tekrardan söyledin. Baktın yine olmadı. Ya benim babayı kim tavlar? Kim benim babamı ikna eder? Onu vesile kullanırsın. Ailede bir başka büyük varsa, mesela dede varsa dede bir rahmet. Dede oğluna kızar bir şekilde ikna eder yani. Ya da bir başkası mesela. Farklı birisi, bir hoca, bir işte tanıdık birisi. Yani bu yolları deneriz. Ama bazen ailelerde şöyle bir şey var Talha'cığım, yani onu da göz ardı etmememiz lazım. Biz genciz mesela, biz olayın bir tarafına bakıyoruz. Ama anne ve babalarımız tecrübelilerse ve salih ve salihalarsa gerçekten inanın ki onlar bizim görmediklerimizi görür. Özellikle annelerimiz bakın salihaysa saliha annelerimizin öngörülerine inanın ve güvenin. Güvenin. Çünkü her an bizim istediğimiz olacak diye bir şey yok. Onların fark etmediğimiz şeyler vardır. Nasıl ki Allah Musa aleyhisselamın annesine ilham ediyorsa ya saliha annelerin hepsine ilham eder ya. Eder ya, niye etmesin ya? Saliha da nedir biliyorsunuz yani tarifini. Allah'tan korkar, din için gayret eder. Yok cehalet içerisindeyse, bu manada bilgisi yoksa, sadece birkaç işte cehaletten kaynaklanan itirazlar yapıyorsa onları zorlayalım. Onlar için şey yapalım. Ama hemen mesela bazen bizim gençlerimiz öyle bir aceleciliğe getirmek istiyorlar. Diyorlar ki hemen işte biz beğendik birbirimizi, ailelerimiz de hemen bu işe okey versin. Otur, ayakta kalma. Böyle bir şey yok. Biraz sabır ister bu iş.
Özen ister bu iş. Yani bazen o ilişkileri iyi şey yapmamız lazım ki yıpranmasın. Bir de unutmayalım, nihayetinde iki aile birbiriyle ilişki kuracak. Yani sadece iki genç evlenmiyor. İki aile, hatta diyelim eğer böyle geniş aileleriniz varsa sülaleleriniz birbirleriyle muhatap oluyorlar. E dolayısıyla o manada ailelerin bazı gözettikleri şeyleri makul karşılamak lazım onlar için. Ve hem de bakın o noktada da gençlerimiz çok hata ediyor. Aslında bir iki bu evlilikle ilgili ders yapmamız lazım Miracığım, bu öyle kolay kolay bitecek bir mesele değil. Mesela diyelim ki oğlanın annesi itiraz etti, değil mi? Dedi ki olmaz. Hemen tuttun onu gelin adayına söyledin. E gelin adayı zaten dişlerini gıcırtlamaya başladı. Ben yarın yer edeyim sen görürsün o zaman. Daha başlamadan gelin kaynana savaşı başladı. Sen niye söylüyorsun ya benim annem kabul etmiyor diye. Yani süreçleri iyi yönetmek gerekiyor. Bazı şeyleri karşılıklı yansıtmamak gerekiyor. Bu manada daha makul, daha mantıklı, daha doğru adımlar atmak gerekiyor. Onun için acele etmeden yürütmek ve karşılıklı her tarafı ikna ederek bu manada adımlar atmak en doğrusu.